Günümüzde yalnız gıda saklamak değil, onu taşımak da bir ihtiyaç. Benim geliştirdiğim NanoSafePack, nanoteknolojiyle güçlendirilmiş, kendi kendine izole eden ve içeriği tüm dış etkilerden koruyan bir akıllı çanta. İçinde gıdanızı, ilaçlarınızı, özel ekipmanlarınızı ya da hassas materyalleri koyabilirsiniz. Çünkü bu çanta bakterilere, virüslere, hava ve oksijenin sızmasını engelleyen mikro düzeyde çalışan nanorobotlardan oluşuyor. Ve dahası bu çanta ne kadar ağır olursa olsun <clears throat> taşıması inanılmaz kolay. Çünkü içinde taşıdığınız yükü çantanın yüzeyine eşit şekilde dağıtan bir ağırlık dengeleme sistemi mevcut. Böylece sırtınız, omuzlarınız veya kollarınız asla zorlanmaz. Üstelik kişisel kullanım için özel modlar var. Kampçılar, sağlık çalışanları, öğrenciler, hatta astronotlar bile bu çantayı kullanabilir. <clears throat> NanoSafePack sadece bir çanta değil, o geleceğin taşınabilir koruma kalkanı. Hayatınızı <clears throat> hafifleten, içindekileri koruyan ve dış dünyaya karşı akıllı bir zırh sunan yepyeni vizyon.